Ak Çarşı S R C ve Sürücü Kursları'ndan herkese merhaba. Ben Murat Meteöz. Biliyorsunuz yeni yönetmelikle beraber birinci ve ikinci güzergah geldi. Şimdi biz Esenyurt Direksiyon Sınav Güzergahı alanındayız. Sizin için birinci güzergahı çekeceğiz arkadaşlar. Herkese şimdiden başarılar dilerim. Sınava girmeden önce mutlaka giriş belgenizi ve kimliğinizi getirmeyi unutmayın. Tabii ki emniyet kemerimizi takmayı unutmayın. Koltuk ayarlarınızı da unutmayın. Başlangıç ve bitiş noktamız aynı. bir ve ikide de aynı arkadaşlar. Uygulama alanlarımız da aynı. Tek fark yokuş kalkış arkadaşlar. Burada başlangıç noktamızda her zaman önce sol sinyali vereceğiz. Az ilerledikten sonra sağ sinyali verip U park alanına gireceğiz. U park alanı da sağ tarafta arkadaşlar. Şimdi ben başlıyorum. Sol sinyalimi verdim. Biraz ilerledikten sonra sağ sinyalimi verip U park alanına gireceğim. Ama şimdi bunlar zaten videolarımızda mevcut. Sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Ben şimdi direkt sola sinyal verdim. Sola geçtim arkadaşlar. U park alanına girmeyeceğim. U parkı yaptıktan sonra dediğim gibi tekrardan yola bağlandıktan sonra yüz metre ileri gidince arkadaşlar sağ tarafta L park alanımız var. Sağ sinyal vereceğim. Burada seramik san var arkadaşlar. Siyah ofis. Onu geçtikten sonra sağ sinyalle sağ ayna kontrol yaparak sıraya girebiliriz. Parkımız bittikten sonra sol sinyal verip sol tarafa kontrol bir şekilde en sola geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi L park uygulamalarımız da sosyal medya hesaplarımızda var. Takip edip izleyebilirsiniz arkadaşlar. İlerideki ışıklardan birazdan sola dönüş yapacağım. Ada dönüşüne yaklaşıyoruz arkadaşlar. U dönüşü yapacağız dedik. Burada otuzu gördüğümüz zaman yavaş yazısı var. Burada sol sinyali verelim. Manuel arabalar için de vites düşüreceğiz arkadaşlar yaklaştığımız zaman kavşaklara. Soldaki ışık bizim arkadaşlar. Sarı kırmızıda duracağız. Ortadaki ve en sağdaki düz devam edenler için. Biz soldaki ışığa bakacağız. Şu an yeşil. Dikkatli bir şekilde sol taraftan döneceğiz. Soldan döndüğümüz için arkadaşlar önce sol şeridi takip edeceğiz. Dönerken de sağınızı solunuzu kontrol edin. Soldan döndük. Sol şeritten düz bir şekilde devam edeceğiz. Düzelince sağ sinyali verip sağ yönü kontrol edip sağa geçelim. Şimdi arkadaşlar sağa geçtikten sonra az ileride iki yüz metre ileride paralel park alanımız var. Son elli metre kala sağ sinyalimizi yakalım ve park alanımızda duralım. Dediğim gibi bunun videoları da sosyal medya hesaplarımızda var. Şu an parkımızı yaptık sayalım arkadaşlar. Sağ sinyalle durduk. Parkımızı yaptık. Sol sinyali vereceğiz. Parkımızdan çıkarken sol sinyalle çıkacağız zaten. Kademe olarak sol sinyalle en sol şeride geçelim arkadaşlar. Soldan düz devam edelim. Sinyalleri de kapatmayı unutmayalım arkadaşlar şeride geçince.
Sol şeritten devam ettiğimiz zaman bak burada bir yaya geçidi var. Bunu görüyorsunuz. Burada sağ sinyali verelim. Tabii ki yaya geçidinde yayalara dikkat edelim. Varsa kesinlikle duralım. Sağ ayna kontrol yaparak sağ sinyalle sağa geçelim. Sağda ileride ani frenimiz var. K O A yazıyor. Görüyorsunuz. Binanın altında K O A tabelası da var. Burada sağ ayna kontrol yaparak sağ şeride geçeceğiz. Burada ani fren yapacağız arkadaşlar. Yaptıktan sonra tekrardan sol sinyal verip sol ayna kontrol yaparak sol şeride geçeceğiz. Evet, bir tık sola geçeceğiz. Ardından tekrardan sol sinyal verip bir tık daha sola geçeceğiz arkadaşlar müsait olunca. Şimdi burada birinci ve ikinci güzergah var dedik. Şimdi sol sinyali verdik. Kademeli sola geçtikten sonra ani frende sol tarafa, yani bak burada Köfteci Yusuf var.
Sağ tarafta Popeyes var.
Buradan da sağdan devam edersek ikinci güzergah arkadaşlar. Dediğim gibi biz şu an birinci güzergahı çektiğimiz için ani frenden sonra sola sola geçeceğiz. Soldaki ilk adayı döneceğiz. Ama sağdan düz devam ederseniz ikinci güzergaha gidiyorsunuz. Önümüzde ada var, görüyorsunuz. Ben dediğim gibi birinci güzergahı yapacağım için sol taraftaki adaya döneceğim. Sol tarafı kontrol edelim. Ada içindekilerin de öncelikli yol hakkı. Bunu da unutmayalım. Burada gerekirse durup bekleyeceğiz. Boş değilse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soldan dönüyorum birinci güzergah için. Eğer sağdan düz devam edersem ikinci güzergah. Bunu da unutmayın. Ben şimdi sola dönüyorum. Soldan dönerken sağı da kontrol edelim. Evet, soldan döndüğümüz için önce kendimizi sola atıyoruz. Sol şeritten düz bir şekilde devam edeceğiz. Evet, virajımız bittikten sonra sol şeritten sağa geçeceğiz. Sağ sinyali verelim. Sağ yana kontrolü yaparak tekrardan sağa geçelim. Sağ tarafta B P Petrol var. B P Petrol'ü geçtikten sonra iki ışık sonra sağ tarafta yokuş kalkışımız var. Karadeniz Ekmeği yazıyor sağ tarafta. Buraya yaklaştığımız zaman sağ sinyali verelim. Evet, dediğim gibi ışıkları geçince sağda beyaz tel örgülerin orada yokuş kalkışımız var. Sağ yana kontrolü yaparak sağ sinyalle yokuş kalkışımızda duracağız. Dediğim gibi uygulamalı videolar sosyal medya hesaplarımızda var. Durduktan sonra sol sinyali verip bir tık kademeli olarak sola geçeceğiz arkadaşlar. Ardından tekrardan sol sinyali vereceğiz. Müsaitse tekrardan sol şeride geçeceğiz. İlerideki adadan döneceğiz.
Evet, ışıkları geçince Evron Sanayi Sitesi yazıyor. Burada sol tarafta ağaçlar ve trafo direği var. Elektrik direği görüyorsunuz. Ağaçlara yaklaştığımız zaman sol sinyali verelim. Manuel arabanızsa dediğim gibi kullandığınız araç manuelse burada vites küçültmeyi unutmayalım. Ada dönüşlerinde mutlaka vitesi küçültelim. Yani ikide ise bir alalım arkadaşlar. Burada dönerken solu sağı kontrol edin. Adalara dönerken yavaş girelim. Sağ tarafı da mutlaka bakalım. Araba varsa durabiliriz arkadaşlar. Ada dönüşlerinde biliyorsunuz döndüğümüz şeridi takip etmek zorundayız. Biz soldan döndüğümüz için sol şeridi takip edeceğiz. Düzeldiğimiz zaman da sağ sinyali verip sağ ayna kontrolü yapıp sağa geçebiliriz. Geçtikten sonra da sinyali kapatalım. Işıklara da dikkat edelim arkadaşlar. Görüyorsunuz önümüzde ışıklar da var. Sarı kırmızıda mutlaka duracağız. Yoksa kalma sebebi bilginiz olsun. Sadece yeşilde geçer. Aklınızda bulunsun. Işıklara da dikkat edin. Yol boyu yaklaşık dokuz tane kırmızı ışığımız var. Evet, önümüzde bir sorun olduğu için mecbur sol tarafa geçeceğim. Açıldı. Evet, sol sinyali vereceğim. Sol tarafa geçeceğim. Önüm tıkalı olduğu için bunu yaptım. Siz sağ şeritten devam edeceksiniz normalde. Ben şimdi tekrardan sağ sinyali verdim. Sağ ayna kontrolü yaparak sağa geçiyorum. Dediğim gibi sorun olduğu için mecbur sola geçtim. Sonra tekrardan sağa geçtim. İleriden sağdan dönüş yapacağım. Birinci güzergahta üç kere sola dönüyoruz. Yani giderken üç kere sola dönüyoruz. Gelirken bir tek sağa dönüyoruz arkadaşlar. O da burası. Nature Force yazıyor. Görüyorsunuz. Bu binalar bitince ilk sağdan gireceğim. Önümdeki reklam panosunu görüyorsunuz. Bir billboard'u kırmızı. Burada sağ sinyali yakabiliriz arkadaşlar. Zaten az ileride ışıklar da var. Oradan da anlarsınız. Giderken üç kere sol, gelirken sağa dönüyoruz. Evet, burada çam ağaçları da var arkadaşlar. Burada vites de küçültelim manuel arabalar için. ikide ise bir alalım, unutmayalım. Evet, döndük. Burada döndükten sonra hemen yirmi beş metre geri geliyor arkadaşlar. Burada sağ sinyalimizi yakalım. Sağ ayna kontrolü yaparak dört tanesinden bir tanesini seçelim arkadaşlar. Dediğim gibi hepsi sosyal medya hesaplarımızda var. Videoları izleyerek parkların nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Parkımızı yaptıktan sonra da zaten bir tık sola geçeceğiz tekrardan. Dümdüz ilerleyeceğiz. Uygun bir yerde bitiş noktamız geliyor zaten. Orada sınavı sonlandırabiliriz. Şimdi bitiş noktamıza yaklaştık. Kasis de var. Burada yavaşlayalım. Sağ sinyali verelim.
Ağaçlar var, İ E T D durağı var, bizim tabelamız var. Ak Çarşı Sürücü Kursu yazıyor. Sağ sinyali verip sağ ayna kontrolü yaparak uygun bir yerde arabamızı durdurup park edelim arkadaşlar. Herkese başarılar. Umarım herkes geçmeyi başarır. Güzergahımızı başarıyla tamamlamış bulunmaktayız. Daha fazla bilgi için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.